Soru cevap programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tren, uçak, tekne ve yat kazaları. Erkan Bey, tren kazalarıyla başlayalım mı? Tren kazalarında yaralanma durumlarında vatandaşımızın ne gibi hakları var?
Başlayalım. Şimdi tren kazaları öncelikle bakmak gerekiyor. Bu tren yani özel bir işletmeye mi bağlı yoksa yani normal demir yolları devlete mi bağlı?
Hı hı.
Hani eğer bir özel işletmeye bağlıysa, eğer içinde de bir yaralanma varsa, örnek veriyorum. Tren bir kaza geçirmiştir. İşte raydan çıkmıştır. Yaralanma vardır, kırık falan. Burada özel işletmeye bağlıysa normal sigorta diyelim, örnek veriyorum. X bir sigorta şirketi. Ona başvurup da parasını alabilir. Hani ödemezse yine tahkim komisyonunda başvurup ödemesini alabilir. Ama normal devlete bağlı bir şeyse, trense burada yine idare mahkemeleri oraya başvurup oradan parasını alabilir.
Hı hı.
Burada ya dava açacak ya da sigortası varsa trenin sigortasından özel işletmeden alacak.
Peki uçak kazasına geçtiğimizde de izleyici sorusuyla devam etmek istiyorum. İzleyici demiş ki uçakla yurt dışına giderken iniş sırasında sert bir iniş yapıldı. Doktorlar belime kırık teşhisi koydu. Bu durumda uçak firmasına dava açma hakkım var mıdır?
Şimdi uçaklar da aynı normal arabalar gibi normal sigorta şirketi var. Yani normal bir sigorta şirketine bağlı.
Hı hı.
Burada da bazen öyle bir hava şartları oluyor ki gitti yani diyelim örnek veriyorum Amerika'ya gitti ya da başka bir yere gitti. Çok sert inişler yapmak zorunda kalıyor. Bu durumda kişi yani ani bir inişle belini de kırabiliyor. Var mı böyle? Vakalar böyle var. Geldi daha önceden de.
Hı hı.
Ne olur? İlk gün diyelim belinde ağrı oluştu. Olabiliyor. İlk gün hani o an kırıkla sert bir inişle anlamayabilir. O anda hastaneye giderse bunu da kanıtlarsa uçaktan dolayı olduğunu. Yargıtay'ın bununla ilgili emsal kararları da var Sibel Hanım.
Ha, güzel.
Bununla ilgili de normal aynı araba gibi uçağın da sigortasından para alabilir, tazminatını. Yine ödemezse tahkim komisyonunda başvurup alabilir.
Peki tekne, yat ve gemi kazalarında yolcu olarak zarar gören kişilerin hakları nelerdir?
Bir de keşke teknemiz olsa. <laughs> Çok güzel olur aslında.
İnşallah.
Teknede de aynı durum. Mesela hava şartlarından dolayı oluşabiliyor. Yani yoğun dalgalarda falan birbirine çarpışabiliyorlar. O an hazırlıksız olabiliyor tekne içinde. Yani bilemezsin. Bu tip durumlarda da aynı şekilde yaralanma varsa yani normal onlar da kendi aralarında bir sigorta şirketiyle anlaşıyor tekneler.
Hı hı.
Özel sigorta. Oranın da parasını alabilir yine. Yani bu hem uçakta hem trende hem de teknede her türlü sigorta var.
Aynı süreç.
Aynı süreç gidiyor arabayla ilgili.
Yani haklarını arasınlar.
Bu tabii ki devamlı olan bir şey değil ki. Hani bu uçak nerede her zaman öyle bir bel kırığı olacak falan. Kişinin biraz da işte belinin işte durumuna bağlı işte.
Hı hı.
Ama tabii ki tekne kazaları da Denk geldiği çok oluyor. Araba gibi tabii ki değil.
Tabii.
Ama üçünün de tazminat alma hakkı var. Yani böyle bir şeyde sakın hani olmaz, hani saçma gibi düşünmesinler. Var böyle hakları.
Peki izleyici size ulaştığında yardım etme gibi bir durumunuz var mı?
Mutlaka burada özellikle tekne kazalarında deniz polisini yani bir tutanak tutması gerekiyor. Bu çok önemli. Bilemeyiz ki belki hastanın öncesi tekneden inmiştir. O an düşmüştür, yere kırmıştır. Bunu sigorta bir şey diyemezse sigortaya bunu kanıtla diyecek bana. Ama teknenin sahil güvenliğin bununla ilgili bir tutanağı varsa, eğer onunla ilgili bir hasarı varsa daha garanti olur iş.
Evet. Peki size ulaştıklarında bu konuyla alakalı destek sunabiliyor musunuz yoksa ilgili bölümlere mi?
Şöyle yaparız, biz evrakları inceleriz, bakarız, deriz ki evet buradan bir tazminat alabilirsin.
Hı hı.
Sadece şu şu evraklar eksik, bunları al, buraya başvur.
O zaman WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirler ve web sitemizden bize ulaşabilirler.
Tabii ki.
Doğru mudur?
WhatsApp'ta ulaşabilirler, hepsini evrakları gönderebilirler. İşte atıyorum yayını seyrettik, böyle bir durumumuz var. Bu evrakla iş görebilir miyim, yani bir tazminat alabilir miyim derse deriz ki evet alabilirsin bununla ilgili. Öyle bilgi verebiliriz yani.
Güzel. Destek için teşekkürler şimdiden. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.